Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizden gelenlerden iki tane hisse bakacağım. Instagram hesabımdan bir arkadaşımız rica etmiş. <clears throat> Ferhat Karakoç Bey. Evet, yasal uyarıyı umarım okumuşsunuzdur. Kimsenin aklıyla hareket etmeyiniz. Hisse bakacağım derken biliyorsunuz ben sadece grafik çizip grafik paylaşıyorum. Evet, Y yapıyla Akış Gayrimenkulü rica etmiş. Y yapıya daha önce hiç bakmamışız. Şöyle baktığımız zaman satıcılı bir kapanış yapmış. Burada düşeni kırmış, yükselişe geçmiş. Burada direnci görmüş. İlk direnç seviyesi 1.32 olarak karşımıza çıkıyor. 1.32'yi geçerse 1.41 olarak karşımıza çıkıyor. Eğer düşüşe devam ederse şuradaki destek noktası olan burada direnç ve destek görevini gören 1.14 seviyesi karşımıza çıkıyor. 1.14 ile tutunamayıp aşağıya devam ederse 1.08 ve 0.90'lara kadar bir stop noktası olarak karşımıza çıkıyor. Y yapının grafiğinde şöyle bakacak olursak burası kısadaki geçmek isteyeceği nokta, burası 2019 Şubat, yani 3 yıl önceki grafiği, bu da 1,5 yıl, 3 yıl ve 4 yıllık trend çizgilerinden oluşan destek ve direnç noktaları. Evet, Y yapı hakkındaki söyleyeceklerimiz bu kadar. Hemen Akış Gayrimenkul'e geçelim. Akış Gayrimenkul'e 26 Aralık 2021'de bakmışız ve baktığımızdaki <clears throat> destek ve direnç noktaları bunlarmış. Şurayı yeni çizdim. Oluşumuna göre güncelledik aslında. Fakat diğer destek ve direnç noktalarında bir değişme yok. Grafikte bozulma yok. Burada baktığımız zaman bakın burayı bir direnç noktası olarak görmüşüz. Burayı bir destek noktası olarak görmüşüz. Bu direnç noktasını geçerse buradaki dirence kadar gelebilir demişiz. Burada destek ve direnç arasında bir kanal oluşturmuş. Bu kanal arasında gitgeller yaşamış. Daha sonra burada bu direnci geçip buradaki çizdiğimiz hedefe kadar gelmiş. Buradan da yükselmiş. Burada yeni çizdiğim direnç noktasından tepkiyle aşağı düşmüş ve buradaki desteğe mi gelecek yoksa tekrar yukarı mı çıkacak? Bunu önümüzdeki günler belli eder. Hemen fiyat güncellemelerini ve tarih güncellemelerini yapalım. Gördüğünüz üzere herhangi bir değişme yok aslında grafiğinde.
Hemen özetleyecek olursak 2.46 direnç noktası olarak görünüyor. Hatta şunu 2.45 yapalım. 2.45 direnç noktası olarak görünüyor. 2.23 destek noktası olarak görünüyor. 2.23-2.45 arası normal gidişatını olarak değerlendirebiliriz. 2.23 altında düşerse 1.80'lere kadar düşüş yapabilir. 2.23 üzeri kapanışlar 2.45 ve 3.20'lere kadar yükselişi olabilir diyor Akiş Gayrimenkul'ün. Evet, bu iki tane hisseyi de arkadaşımız için grafiğini çizdik. Kanalıma yükleyeceğim. Instagram'da paylaşabilirim. Takip ederseniz teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim.